Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmeler devam ediyor sizin için. Kamu ilanlarıyla alakalı bir bilgilendirme geldi. 144 adet İstanbul Güvenlik Anonim Şirketi'ne 414.100 TL maaşla 144 özel güvenlik görevlisi alımı yapılacaktır. İstanbul'da oturan arkadaşlar için güzel bir ilan olduğunu düşünüyorum. Başvuru şartlarına baktığımız zaman arkadaşlar, başvurular 17-23 Eylül tarihleri arasında yapılacak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 5188 sayılı Güvenlik Hizmetleri Daire Kanunu 10. maddesini belirten şartlar taşımak, silahlı ve silahsız özel güvenlik görevlisi belgesine sahip olmak, silahlı özel güvenlik belgesi için 21 yaşından büyük olmak, silahsız özel güvenlik alımı için 18 yaşını doldurmuş olmak, en az lise mezunu olmak, mesleğin gerektirdiği yapmakta herhangi bir sağlık engeli bulunmaması gerekmektedir. Erkek adayların askerliğini yapmış olması gerekiyor. Herhangi bir suçtan hükümlü olmamak, adayların vardiyalı çalışmaya herhangi bir engel durumu bulunmaması gerekmektedir. Belirtilen şartlara sahip adaylar başvurularını kolaylıkla yapabilecek. Başvuru şekli ve tarihi de arkadaşlar baktığımız zaman gereken belgelere sahip ve başvuru şartlarını taşıyan başvuru yapmaya hak kazanan adaylar başvurularını Kariyer İstanbul resmi internet sayfası üzerinden yapacaktır. Gereken belgelere sahip ve başvuru şartlarını taşıyan başvuru yapmaya hak kazanan adaylar başvurular 17 Eylül 2021 tarihinde başlayıp olup 23 Eylül tarihinde bitmiş olacaktır arkadaşlar. İlanımız bu şekilde. İstanbul Güvenlik AŞ'ye 4100 TL maaşla 144 özel güvenlik görevlisi, silahlı silahsız özel güvenlik görevlisi alımı olacaktır. Haberimiz bu kadar diyebilirim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için abone olmanız önemli ve videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.